Şöyle. Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. İki tane kolim var şu anda. Birisi 3 desi, birisi de 7 desi. Hani içinde ikinci ay hediyeler var. Teşvik hediyesi var 350 TL. Bakalım neler var. Hadi hep birlikte bakalım. Şu kolimi şöyle alayım. Şu küçüğüyle başlayalım. Evet. Her zamanki gibi ürün koruma baloncuklarımız koymuş şirketimiz. Çok teşekkür ediyorum. Şuradan başlayayım. Şu yağ kirbezimiz. Zorbe yağ kirbezimiz. Bir adet bu siparişimde. Faturamız küçülmüş. Şöyle alayım faturamı. Şu kahvem. Kendim için getirdim. Hindiba kahvesi. Tok tutma özelliği var bunun. Çözünebilir kahve. Zayıflatmaya yarıyor. Bağırsak sindirim sistemini düzenliyor. Bayağı bir şeylere faydası var. Kendim de kullanıyorum. Zaten kendim almıştım onu da. Şu şekilde diş macunuyla diş fırçası paket halinde çok indirimdeydi bu ay. Şu şekilde ikisi. Bundan iki paket aldım. Şurada bir daha var. Aynı şekilde. Bundan iki paket aldım. Dört tane. Bunları da koyayım şöyle bırakayım. Şu da 30 TL'lik siparişi. Bu da çok indirimdeydi. 12 TL falan da renkliler için sıvı deterjan. 3 tane almam gerekir bundan. Evet, 3 tane aldım. Bunu da şu şekilde koyayım. Ya da kolum şöyle indireyim. Olmadı. Kolonya. Aynı şekilde kolonyamız da indirimdeydi. Bu kutu kolonyası bu. 15 TL'ydi. Bundan da aldım. Şu da yeni çıkan el kremi. Bir tane de bundan aldım. Geçen ay almıştım. Çok hoşuma gitti. Bir tane de ralon aldım kendime. Bir tane de, evet, iki tane de şans broşumuz var. Bu kolimiz tamamen boşaldı. Şöyle göstereyim. Ve büyük kolimizi açmaya. Bu şekilde düzenleyeyim. Siz daha rahat görün diye. Şu şekilde büyük kolimiz var.
Dedim bir hediyesi bu da. Bunda teşvik hediyesi var. İkinci ay hediyeleri var. İkinci ay. Birinci ay hediye etmiş, üye etmiştim işte. İkinci ay hediyelerini de aldım. Boşa gitmesin diye. Yani bir arkadaşımın üstünden girdim. Kendi üstünden değil bu kolilerimiz. Bu şekilde ürün koruma poşetimiz var ve çıkıyor bir sürü. Baloncuklarımız var. Nasıl başlayayım? Bu ne? Ha, evet, bu paket halinde. Şu yumuşatıcı, beyazlar için sıvı deterjan, yumuşatıcı, çok amaçlı yok. Evet, şu çok amaçlımız şu. Şu da bulaşık sıvısı. Bir tane de bunun içinde şu olması gerekir. Evet, bir tane de ya temizlik mendili. Islak mendili, bu temizlik mendili. Şunun hepsi gösterir misin? Şunun hepsi paket halinde 150 TL idi. Bunu da kendi evimde kullandığım için zaten. Ben sırf farmasiden kullanıyorum deterjanlarını, şeylerini. O yüzden bunu kaçırmak istemedim. Yumuşatıcısı harika. Bir kapak koyuyorsun. Yani çok güzel. Yumuşak yapıyor. O kokusu hiç geçmiyor. Bu zaten bulaşık jeli. Bulaşık jeli bu. Hani bu da bir kapak yetiyor. Bu da çok amaçlı zaten biliyorsunuz. Çok amaçlı. Çiçek kokuluymuş bu da. Şunu ben 500 milim zannediyordum ama 1000 milimmiş. Çok güzel. 150 TL bunların hepsi. Bunları da aldım, kaçırmadım. Kendi evimde kullandığım için. Ay, bir de bu var. Bunu unuttum. Bu da metal temizleyicisi. Bu da var 150 TL'nin içinde. Tencerelerini cif yerine kullanılıyor bu. Yani. Başka? Evet, ikinci ay hediyesi. Bir at kestanesi ikinci ay hediyesi. Bir sarımsaklı şampuan. Bir tane de diş fırça macunu. Pardon. Şu üçü bana hediye geldi. Hiçbir ücret ödemedim şu üçüne. Bunlar da hediyemizdi. Şu makyaj bazı. Bu da siparişimde. Makyaj bazı. Ay akmış. Bir şeyler ama inşallah bir sorun yoktur. Herhalde bu akmış, evet. Bu da 350 TL teşvik hediyemdi. Bunu seçtim. Daha bir sürü teşvik hediyeleri vardı ama ben bunu seçtim. Şu papatyalı şampuan. Katalogda yok bu. Şans broşüründe, şans broşüründe de yok. Bu da sıvı el sabunu. Bu da faturamız. Bir adet. Bu da iki tane şans broşürü eklemiştim. Lazım oluyor sipariş toplamak için. Evet, kolim boşaldı. Yine bitti. Bunlar vardı.
Dediğim gibi şunlar paket halindeydi. PK koduyla alınan bir paketti. Ayın 7'sine kadar geçerliydi. Şunlar 150 TL'ydi. Şu makyaj bazı siparişimde. Şunlar da ben şurada paket halindeydi. Şunlar da hiçbir ücret ödemeden sahip oldum siparişleri vererek. Şunun 20 mesela katalog fiyatı. Şu 30 olsa, şu 50 bildiğim kadarıyla, şu 40, şu 25, 50, aşağı yukarı 150 milyonluk şimdi 150 TL'lik falan var. Yani şunlar benim hediyelerim. Şunlar da zaten siparişlerim. Şu da bu paketin içindeydi. Şunlar da siparişlerim. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız çok çok sevinirim. Yine siparişlerim olur büyük bir ihtimal. Oldukça sizle paylaşacağım. Kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Herkese hayırlı akşamlar.